Merhaba sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir önceki, birkaç video önceki videomda sizlere bahsetmiş olduğum gibi kompozit ve plastik yuvalığa geçeceğimden bahsetmiştim. Bu düşüncemden kafamdaki bazı soru işaretlerini bir kardeşimizin de yazısını okuduktan sonra değiştirdim. Onu da size birazdan açıklayacağım ufak bir e, konuya değindikten sonra. Görmüş olduğunuz gibi üretimhanemizde e, geçen hafta sonu ufak tefek bazı değişiklikler gerçekleştirdik. Elimizde bulunan yerli tarzındaki takımların hepsini kafesleriyle birlikte sahiplendirmelerini gerçekleştirdik. Artık elimizde e, yerli o, e, diye tabir ettiğimiz takımlarımız bitti. Sadece üç dört tane onların yavrularından kaldı sevgili dostlarım. Tabii ki hal böyle olunca biz de fırsat bu fırsat dedik ve bildiğiniz gibi burada e, salmalarımız vardı. O salmalarımızı siz şimdi göremiyorsunuz ama bu tarafa aldık ve burayı arkadaşlar boşaltmış olduk. Bundan sonraki düzenimiz, kafes düzenimiz bu şekilde gelip buradan böyle devam edecek. Bir on e, adet kadar da buraya kafes koyacağız arkadaşlar. elli beşlik kafes koymayı düşünüyorum. Ee, daha sonrasında yolumuza yirmi takım gibi bir takımla devam edeceğiz. İlerleyen zamanda, yani önümüzdeki sezonda da buraya arkadaşlar üretimhanemize Blackface e, muhabbet kuşlarından katacağız inşallah. Görüşmelerimiz devam ediyor. Bağlantılarımızı kurduk. Sağ olsun kardeşimiz Nazım kardeşimizin de yardımıyla öyle de bir düşüncem söz konusu. Bu iki tane gene eski kafeslerimizden, bu kafeslerimiz de buradan çıkacak sevgili dostlarım. Dediğim gibi yoluma yirmi takım gibi bir takımla devam edeceğim. Tabii ki buranın boşalması ile birlikte ne yaptık? Bir boya işlemi yaptık. Elektrik kablolarını düzelttik. Gördüğünüz gibi daha önceki videolarımda size tanıtmıştım. E, nem alma cihazımız gelmişti. Şu an gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru bir boru vasıtasıyla birazdan onu da göstereceğiz. TikTok'ta paylaşmıştık, arkadaşlarımız sordu nereden geliyor o duman diye. Onu da sizlere göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Ee, ve sonunda videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, konumuza gelecek olursak. Evet, ne demiştim ben size? Demiştim ki bundan sonra hem temizliği daha kolay olur diye. Dedik işte dezenfektana sokarız, çamaşır suyuna sokarız, bit bit mevzularından dedik e, daha rahat bir şekilde arkadaşlar temizliğini yapar, kurtuluruz dedim. Daha sonra birkaç gün sonra gene ben tabii ki düşünmeye devam ettim. Alsam mı almasam mı diye derken Instagram'da bir hobidaşımızın yazısını okudum. E, kendisine de buradan selam olsun. Gerçekten şu an hangi üretim olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü bir sürü üretim şeyleri var. Çok güzel bir e, yazı yazmıştı sevgili dostlarım. Yazı aynen şu şekildeydi.
İnsaf diye başlamış, başlamış hobidaşımız demiş ki bir kompozit yuvalık beş yüz lira, dört yüz elli lira, altı yüz lira bu şekilde devam ediyor. Bu paraları bu yuvalıklara vermek gerçekten hak mı? Birkaç tane e, piyasayı ele geçirmiş firma ve bunun tanıtımını yapan bazı arkadaşlar e, yönlendirme e, yaptıklarından dolayı da nedir? Bu kompozit yuvalıklar uçtu gitti. Hemen altında bir arkadaşımız da e, o yazıya cevaben demiş ki, ölçülerini de vermiş, şu an ben hatırlamıyorum. Bir tabaka diyeyim ben. Alıyorsunuz kompoziti beş yüz lira. E, içinden çıkıyor dört tane. Tanesine istiyorlar beş yüz lira diye bir rakam yazmıştı. Neyse, rakamlar benim için pek önemli değil. Ben burada sizlerin cebini düşündüğümden dolayı arkadaşlar bu videoları çekiyorum. Ve ben de şöyle düşündüm. Evet, aynı arkadaşımızın düşündüğü gibi kompozit yuvalık ya da plastik yuvalıklara bu kadar para vereceğime sevgili dostlarım ne yaparım? Gene eski sistem yuvalıklarımla yuvalıklarımı yenileyerek devam ederim. Ben beş yüz liraya nereden baksanız beş altı tane folluklarıyla beraber yuvalık alırım. Zaten temizliğe de çok düşkün olduğum için, zaten muhabbet kuşu üretimi yapan arkadaşlarımızın da temizliğe çok dikkat etmesi gerektiğini bildiğim için alırım bir sezon, iki sezon ya bir sezon kullanayım sevgili dostlar. Bir sezon kullanır atarım. Gerisine yeniden gider yenisini alırım. Tertemiz yoluma devam ederim sevgili dostlar. E ben zaten titiz bir adamım. E, devamlı yuvalıklarımın altını, yavrularım varsa içeride folluk temizliğimi, spreyleme işlemlerimi, e, haftada bir, hafta on beş günde bir tünek temizliklerimi zaten yapıyorum. Herhangi bir parazit sorunum da benim olmayacağı için e, görsel amaçlı olsun diye kompozit yuvalıklara ve plastik yuvalıklara bu kadar para vermenin gereksiz olduğunu düşündüğüm için bu fikrimden arkadaşımızın da yardımıyla vazgeçtim sevgili dostlarım. E, dediğim gibi sizler de e, hatta geçen e, gene hafta sonu yolum düştü, Fatih'ten gittim. Her zaman alışveriş yaptığım yerden ismini söyleyeyim. Herkes biliyor. Zaten yuvalığı gösterince de göreceksiniz. Ben bu yuvalıklardan da çok e, memnunum. O kadar ıslatmama, spreylememe rağmen herhangi bir e, şişme, e, işte çürüme söz konusu değil. Gittim bir sekiz on tane arkadaşlar seksen seksen beş lira e, galiba yanlış hatırlamıyorsam folluklarıyla beraber sağ olsunlar indirim de yapıyorlar. Aldım, getirdim. E, şu an burada değil. Burada iki tane sağ yuvalığım eksikti. O sağ yuvalıklarımın yerine e, yeni aldığım iki taneyi koydum. Hepsi takım oldu. Şimdi size onu da göstereceğim. Diğerlerini de eve kaldırdım sevgili dostlar. Bir dahaki sezona hazırlanıyorum. Dediğim gibi buraya da kafeslerimiz gelecek. elli beşlik kafeslerimizi koyacağız. Gene yuvalıklarımızla devam edeceğiz. Kısacası arkadaşlar plastik yuvalık mı, kompozit yuvalık mı yoksa bizim kullandığımız bu normal yuvalıklar mı derseniz benim için artık kompozit ve e, plastik yuvalık bitmiştir sevgili dostlarım. Yoluma bu şekilde devam ediyorum. Canım mı sıkıldı? Atıyorum arkadaşlar, mangalda yakıyorum yuvalığı. Tekrar gidiyorum, yenisini alıyorum. Yani o kadar para vermeye gerek yok. Ben sizin cebinizi düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, şimdi içeride yapmış olduğumuz değişiklikleri de size gösterip videomu sonlandıracağım fazla konuşmadan. Evet dostlar. Evet sevgili dostlarım. Bilmiş olduğunuz gibi benim hemen şu dolabın durduğu yerde neydi sevgili arkadaşlar? Bir metrelik salmalarım vardı. Hemen buradaki dolabın orada da şu görmüş olduğunuz e, sevgili dostlarım dolabım vardı. Biz tabii ki e, kafeslerimizi sahiplendirme yaptığımız için takımlarla beraber yerimiz boşaldı. Yine bir dizayn yaptık sevgili dostlarım. Ne yaptık? Burada şu görmüş olduğunuz salmalarım arkadaşlar, şu bir metrelik salmalarım hemen bu taraftaydı. Biz onları aldık, bu tarafa koyduk. Tabii ki bu, bu arada, bu arada sevgili dostlarım unutmadan boya işlemlerimizi gerçekleştirdik. Sadece şu takımlarımızın arkasındaki yerler kaldı. Bütün boya işlemlerimizi bitirdik. Şuradaki kablolarımızı biraz düzenledik ve bu salmalarımızı bu tarafa aldık sevgili dostlar. Daha sonrasında çekim stüdyomuzu buraya koyduk. Bu duvar da komple boyandı. Altına hemen gene burada duran dolabımızı buraya koyduk. Bu dolabımızı arkadaşlar hemen bu tarafa aldık. Güzel bir şekilde içini dezenfekte edip gene ürünlerimizi <coughs> çok, çok pardon arkadaşlar yerleştirdik. Aynı şekilde burada da e, mamalarımız, yemliklerimiz, yemlerimiz, mamalarımız gene bu dolabın altı da o şekilde dolu. Bunları bu tarafa aldık. Ne yaptık? Salmalarımızı hemen şuradaki duvarda bulunan, bu tarafta bulunan salmalarımızı aldık. Bu tarafa getirdik sevgili dostlarım. Altında ışığı yanıyor bu arada, ben kapatmıştım. Ee, buraya aldık. Bunlar e, sezonun ilk yavrularıydı. Kendime ayırdım. İlk tüylerine girdiler. Ee, çok yavru aldık arkadaşlar. Çoğunu sahiplendirdik. Şurada da gene kendime ayıracağım. Büyük ihtimalle isteyenler de var ama şurada bir jumbo yavrumuz sevgili dostlarım. Hemen şunlar gene jumbo yavrularımız. Altta da bir tane var. Ufak ufak artık kendimi ayırmam gerekiyor. Çünkü her arayını kıramıyorum. Kendime kuş ayırmam lazım sezon için. Ee, o yüzden de bakacağız artık, hayırlısı olsun. Hemen burada dişilerimiz sevgili dostlarım, damızlık dişlerimiz. Bunları da hafta sonu gene eşleyeceğiz. Evet, konumuzu dağıtmadan ne yaptık? Aldık salmalarımızı buraya koyduk. Bu, duvarımız, bu duvarımız boş kaldı sevgili dostlarım. Ledimizi çektik sevgili dostlar. Bu görmüş olduğunuz iki tane kafesim de gidecek. Ee, bunlar eski kafesler, artık bunları kullanmayacağız. Hepsini şurada karşıda görmüş olduğunuz gibi bu tarzda kafeslerimizi buraya koyacağız. Bu tarafa da gene on tane kafes koyacağım. Burada da on tane kafes, yirmi takımla demin de size söylemiş olduğum gibi yoluma devam edeceğim. Farklı kuşlar da getirebilirim sevgili dostlarım. Evet, boyama işlemlerimiz de tamam. Bu şekilde daha bir ferah oldu. Hatta şöyle açıktan alalım sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi Daha ferah bir düzen elde ettik. En azından kafes sistemimiz buradan arkadaşlar başlayacak. Bu şekilde böyle şu karşı duvarın orayla beraber devam edecek. Her şey gözümüzün önünde olacak. Salmalarımız da burada olacak. Evet, TikTok'ta, Instagram'da paylaşmıştım. Dumanı soran arkadaşlarımız var nereden geliyor diye. Bu duman sevgili dostlarım bildiğiniz gibi nem arttırmak için kullanmış olduğumuz bir cihaz almıştık. Hem içeriye daha iyi hava versin diye. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir boru yardımıyla aldık onu böyle <coughs> çevirdik ve buraya getirdik sevgili dostlar. Bu şekilde üretimhanenin tam ortasına gelmesini sağladık. Muhteşem bir e, okaliptus kokuyor arkadaşlar, biliyorsunuz hastasıyım. Evet sevgili dostlarım, biz işlemlerimizi bu şekilde yaptık. Burada arada müzik de dinliyoruz, açıyoruz kuşlarımızla beraber. Sevgili dostlar, can dostlarımızla dinliyoruz. Malzemelerimiz üstte, e, dolaplarımızın içinde. Bu şekilde boyama işlemimizi de hallettikten sonra daha bir ferah ortam kurmuş olduk kendimize. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük de e, bu şekilde olsun videomuz sevgili dostlarım. Dediğim gibi kompozit yuvalık kullanmayı artık aklımdan çıkarttım, düşünmüyorum ve plastik yuvalıkta ne yapmayacağım? Kullanmayacağım sevgili dostlarım. E, ben sizlerin cebini düşünüyorum. Bu esnada tabii ki mantığımla beraber kendi cebimde de düşünüyorum. E, beş yüz liraya bir yuvalık mı yoksa altı tane yuvalık mı arkadaşlar? Her sezon kullanat yaparım. Daha da sağlıklı olur e, eminim. Aynı zamanda sevgili dostlarım, biliyorsunuz şurada bir e, çekim stüdyosu yapmıştık kendimize. Bu çekim stüdyosunu başarılı bir çalışma oldu. E, fakat gene değişik bir stüdyo yapacağım. E, çekim stüdyosu olmayan arkadaşlarım beklesinler. Çünkü çok ucuza güzel bir çekim stüdyosu mal edeceğiz. E, bu yüzden de onun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Aklımda bazı fikirler var. Bugün biraz araştırma yaptım. E, bir yerlerden bir şeyler yakaladım sevgili dostlarım. E, eminim böyle çok ucuza, çok çok ucuza güzel bir stüdyo yapacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Eğer stüdyosu olmayan arkadaşlarımız varsa e, bu videodan sonra herhalde bir hafta on gün e, içinde yapmayı planlıyorum. Beklesinler. Beğenmezlerse ona göre kendilerine bir stüdyo e, para vererek temin edebilirler. Evet sevgili dostlarım, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar.